Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 13. bölümünden olan muhteşem bir fotoğrafı sizler için paylaşmış olduk. İlk fotoğraftan gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncuları olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Sen Çal Kapımı dizisinin 13. bölümünde çok romantik görüntüler var. Herkesin beklediği o güzel romantik görüntüler yer almakta. Evet arkadaşlar, herkes sabırsızlıkla 13. bölümü bekliyor. Artık 13. bölüme yalnız bir gün kaldı ve sabırsızlıkla beklediğiniz o muhteşem sahne artık gerçek olacaktır. Evet arkadaşlar, sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından ve diğer ekipten de oldukça güzel kareler yer almakta. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in muhteşemliklerini sizler için göstermiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın.